Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma geliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, konuya geçelim. Blackpink bir ödül törenindeyken Jisoo Lisa'dan ve diğer üyelerden uzak duruyor. Birçok fan küs olduklarını söylüyor ama küs değiller. O zamanlarda antiler ve bazı fanlar Jisoo'ya üyelerin ışığını söndürüyorsun dedikleri için Jisoo üyelerden uzak duruyordu. Hadi gelin hep birlikte o videoya bakalım.